Merhaba arkadaşlar, Sukuley ile Her Telden isimli YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sevgiler yolluyorum hepinize de. Arkadaşlar, salça tenekelerini, konserve tenekeleri nasıl saksı haline getiriyorum onu göstermeye çalışacağım sizlere. Boyuyorum akrilik boya ile. Kesinlikle profesyonelliğim yok. Tamamen elime bulaşık süngerini alıp böyle <laughs> rastgele boya yapıyorum. Onun için profesyonel boya yapan arkadaşlardan özür diliyorum. Bu şekilde bakın arkadaşlar. Eskitme yapmaya çalışıyorum kendi çapımda. Şöyle. Bakın bunları ben çok seviyorum. Güzel değiller mi ama bilmiyorum. Gerçekten ben çok seviyorum bunları. Şöyle bakalım. Bakın. Çok güzel değiller mi? Bence çok güzeller. Sizler de yorumlarda güzel olup olmadığını belirtebilirsiniz. Powder puff'um çok güzel. Bakın. Evet arkadaşlar, şimdi bu tenekeleri nasıl bu hale getiriyorum onu göstereceğim. Hemen çiçeklerimi kaldırıyorum rafıma. Evet, şöyle seni de kenara alayım bakayım. Öncelikle masamın üzerine hemen böyle boya yaparken kullandığım bir naylonum var. Onu getiriyorum. Seriyorum. Sonra akrilik boya çeşitlerim, eskitme boya, yine eskitme, pas efektleri, eskitme, yine pas, kırmızı pas, yeşil pas, kahverengi arkadaşlar. Bunları da buraya koyuyoruz. Tenekeleri bu şekilde bakın bu sefer uzun tenekeler geçti elime. Onları boyayacağım. Sizlere de nasıl boyadığımı göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şöyle. Öncelikle ilk yapmamız gereken bu kısımlar var ya. Bu kısımlar gerek elimize zarar verebilir. Gerek saksı değişimi yaparken içindeki çiçeği çıkarırken çiçeğe zarar verebilir. Onun için bu kısımları arkadaşlar pense ile bu şekilde kıvırttırıyorum. Kıvırttırıyorum nasıl <laughs> bir kelime oldu bilmiyorum ama kıvırıyorum, kıvırttırıyorum <laughs> veya eziyorum, yatıştırıyorum. Aman işte. <laughs> <laughs> Ay vallahi daha videonun başında bütün ciddiyetimizi kaybetmiş bulunmaktayız. Ben ne yapacağım bilmiyorum. Evet, gördüğünüz gibi pensemle bu şekilde arkadaşlar kenarlarını eziyorum. <laughs> Elimize batmasın diye eziyorum. Şimdi diğerlerini de hızlı çekimle ezeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pense yardımıyla bütün kenarındaki bu teneke parçalarını iç tarafa doğru veya dış tarafa doğru penseyle eğdim. Şimdi ne yapıyorum? Bir bıçak ya da keskin bir ne bileyim bir şey kullanabilirsiniz. Tornavida kullanabilirsiniz veya farklı bir şey kullanabilirsiniz. Onu tamamen size bırakıyorum. Bu tenekelerin arka taraflarını hepsini deleceğim arkadaşlar. Çünkü kesinlikle altı delik olmayan saksılara çiçek dikmiyoruz. 2 gün sonra kök çürümesiyle karşılaşabilirsiniz. Yani çiçeği tamamen kökleri suyu doyuncaya kadar suluyoruz ve fazla suyumuz buralardan akacak arkadaşlar. Şimdi bu masanın üzerinde yaparsam olmaz. Ben şimdi şu aşağıda yapıp buraya çıkaracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altlarının hepsini de deldim. Bu şekilde bitkileriniz daha sağlıklı bir şekilde yaşayacaktır. Şimdi boyama kısmına geçebiliriz artık. Şöyle şurayı bir toparlayayım ben. Evet, akrilik beyaz boyayla ilk başta fazla boyam yok şu anda. Beyaz dışında ve pas efektleri dışında boyam yok. Ben şu anda elimdekileri değerlendireceğim arkadaşlar. Eminim güzel olacaktır. Şöyle bir miktar tenekem çok olduğu için evet, boyayı gördüğünüz gibi buraya boşaltıyorum. İçine çok az bir şey su, çok az arkadaşlar. Ve bulaşık süngeri, bakın alelade bir bulaşık süngeri yardımıyla süngerime beyaz boyayı alıyorum ve boyamaya başlıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ilk astar boyasını gördüğünüz gibi attım. Bunlar kuruduktan sonra ben bir kat, gerekirse bir kat daha beyaz boya ile boyayacağım. Şimdi bunların kurumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet, kurudu ilk kat boyamız, astarımız. Şimdi ikinci kat boyamı tenekelerime vuruyorum arkadaşlar. Tamamen, yani zeytin tenekesi mi, salça tenekesi mi artık her neyse tamamen kapanmasını istiyorum. Bu şekilde üzerine boyam yetişirse, yetişmezse bu şekilde üzerine pas efektlerimi de sürebilirim. Ya da bir kat daha da boyayabilirim. Evet, bunlar biraz ben boyalarımı hazırlayana kadar buralarda, yanlarda biraz daha kurumaya devam etsinler. Şöyle, şöyle. Hemen buraya yine pas boyalarımı alıyorum arkadaşlar. Marka göstermemde herhangi bir sakınca var mı bilmiyorum, zannetmiyorum. Evet, Rich pas efekti arkadaşlar. Akik rengimiz. Bu da yine pas efekti, pas yeşil. Bu da eskitme kremi, farklı bir marka. Şimdi bunlardan buraya şöyle kaşığımla, bunları da artık kullanayım çünkü kurumaya yüz tutmuş bazı bölümleri. Şöyle biraz yeşilimden alıyorum. Biraz kiremit rengi gibi olan akik rengimden alıyorum. Şuraya biraz da kahverengi alıyorum.
Bunlar parayla alınıyor biliyorsunuz aslında yani, ama o kadar zevkli ki anlatamam. Yani kendimi alıkoyamıyorum bir türlü arkadaşlar. <laughs> Yani boya alıp da bir şeyleri boyamayı gerçekten çok seviyorum. Beni çok güzel bir şekilde rahatlatıyor. Evet, elimde böyle şöyle elimdeki boyayı da süngerimize alalım. Şimdi dediğim gibi tamamen hayal gücümle hareket edeceğim. Çok acemiyim. Gerçekten çok acemiyim. Kötü bir manzara çıkarsa <laughs> hepinizden özür diliyorum. Ya bir ondan dokunduruyorum, bir ondan derken bir şeye benziyor yani. Şuradan hemen şu akik rengimizden şöyle bir alalım. Arkadaşlar, kahverengimiz de süngere değdi oradan. Şöyle bir bakalım, haydi bismillah. Evet, bu şekilde bütün tenekelerime böyle pat pat pat, dediğim gibi hayal dünyamla bir şeyler yapmaya çalışacağım. Hızlandırılmış çekime hemen geçelim. Evet arkadaşlar, salça tenekelerimiz, zeytin tenekelerimizi akrilik boya ve pas efekti boyalarla Bu şekilde bakın boyadım. Başta da söyledim, ben gerçekten bu konuda çok acemiyim. Sadece süngere boyaları alıp böyle pat pat vuruyorum yani. Sizler eminim daha güzel bir şekilde boyayacaksınızdır. Hani ben bu şekilde yapıyorum. Farklı renkler kullanıldığında farklı renk tonları alıyor. Ve ben çok seviyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bence güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hele de içine çiçek dikildikten sonra gerçekten çok ama çok güzel oluyor arkadaşlar. Sizlere de fikir olabilir. Sizler de salça tenekelerinizi, zeytin tenekelerinizi, konserve kaplarınızı bu şekilde boyayıp saksı şeklinde kullanabilirsiniz. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Eldiveni çıkarmam lazım çünkü telefona dokunmuyor.